Pozitif ayrımcılığı anlamanın en iyi yolu eşitlik ilkesini ve ayrımcılık alanlarını bilmekten geçer. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 10. maddesine göre ayrımcılık yasaktır. Yani bir kişi cinsiyet, dil, din, ırk gibi özelliklerinden dolayı ayrımcılığa maruz bırakılamaz. Ancak yasaya rağmen işe alımda, kamusal alandaki görünürlükte, eğitim hakkına erişimde, karar alma süreçlerine katılımda kişiler ayrımcılığa maruz kalabiliyor. Örneğin eşit işe eşitsiz maaşlar almak, seçimlerde adaylıkların eşitsiz dağılımı, yönetici pozisyonlarında cinsiyet eşitsizliği gibi birçok eşitsizlikle karşılaşıyoruz. Pozitif ayrımcılık, bireyin kişisel özellikleri sebebiyle toplum içinde maruz kalabileceği ayrımcılığı önlemek için onların yararına geliştirilen her türlü stratejidir. Bu videoda cinsiyet sebebiyle gerçekleşen eşitsizliklere karşı pozitif ayrımcılık konusu üzerinde duracağız. Türkiye'deki cinsiyet eşitliğine ilişkin yapılan endeks incelemelerine göre kadınlar birçok alanda erkeklerden daha dezavantajlı konumdadır. Özellikle istihdama katılım, siyasete katılım, spor, iş yaşamında yükselme ve maaş dengesi gibi alanlarda erkekler kadınlardan daha avantajlı görünmektedir. Örneğin araştırmalara göre Türkiye'de kadın istihdamı oranı %28'dir. Kadınların üst düzey yönetici olma oranı %12'dir. Tam da bu eşitsiz dağılımlar sebebiyle kadınların toplumsal hayatın her alanında daha aktif bir rol alması için pozitif ayrımcılık stratejisi benimsenmelidir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şey pozitif ayrımcılığın yeni bir eşitsizliğe sebep olmasını önlemektir. Örneğin bir inşaat firması inşaat mühendisi istihdamı için ilan açtığında başvuran adaylar arasında seçim yaparken inşaatın erkeklerin daha ağırlıklı çalıştığı bir sektör olması nedeniyle erkek adayı tercih ediyorsa bu kadın adayın niteliklerini yok saymaktır ve bu durum bir ayrımcılık yaratır. Benzer şekilde bir kişi cinsel yönelimi ve cinsiyet kimliği sebebiyle işe alınmıyorsa burada da ayrımcılık söz konusudur. Cinsiyete göre pozitif ayrımcılık, kadınları kayırmak, erkekleri eşitsiz davranmak değildir. Kişilerin özellikleri sebebiyle yaşayabileceği ayrımcılığı önleyebilmek için eşit fırsatlar vermektir.